Bir de mahşerin müflisleri var. Mahşerde Sırat Köprüsü'ne gelmeden önce kardeşlerim, Peygamberimizin havuzu var. Yani cennete gitmeden en güzel tek yer neresi? Peygamberin havuzunun olduğu yer, Havuz-ı Kevser. Bir de Arş-ı Ala'nın gölgesi. Arş-ı Ala ne? Allah'ın arşı, Allah'ın saltanatının arşı. Gölge yapıyor mahşere ama her yere değil. Sıcak bir güneşte şöyle yukarıya bir gölgelik bulsan, değil mi? Onun altına sıkışmaya çalışırız. İyi de herkesi almayacaklar. Yedi sınıf insan girecek arş-ı ala'nın gölgesine. Adaletli hükmeden hakim ve devlet idarecileri. Benim adamım demeden, benim partilim demeden, bizim akraba demeden, bizim hemşeri demeden, ayrım yapmadan, adaleti yıkmayan, çocukların arasında adaleti yıkmayan, aile içerisinde adaleti yıkmayan, kim nerede idareciyse adaleti yıkmayan idareciler arş-ı alanın gölgesine alınacaklar. Değerli kardeşlerim, mesela gençler, aklı fikri ezan okunduğunda okunacak namazı kılmakta olan namaza aşık gençler. Onlar diyor arş-ı alanın gölgesinde gölgelenecekler değerli kardeşlerim. Bir de mahşerin dehşetli halleri. Mesela havuzun başına herkes koşacak. Hazreti Muhammed'in havuzunu gördünüz mü diyecekler. Hazreti Muhammed'in ümmeti koşacak. Hepimiz. Milyarlarca Müslüman. Peygamberimiz aleyhisselam mahşer meydanında daha cennetlikler, cehennemlikler seçilmemiş. Kimin ne olacağı belli değil. Sadece mahşerde çığlık çığlığa kaçışıyoruz. Her yer yanıyor, cayır cayır yanıyor. Hazreti Muhammed'in bu havuz başı serin, ferah, iç suyu tatlı, mis gibi kokuyor. Mis gibi her şey. Oraya koşuyoruz. Kim gitmek istemez? Hani bir memlekete bir tırı çekiyor bir hayırsever, Ramazan'da yardım dağıtıyor değil mi? Bazen hatta olanlar bile sıraya giriyor. Yani fakir olmayanlar bile sıraya giriyor.
Çoğu zaman garibanlar bile alamıyor bazen. Değerli kardeşlerim, e, peygamberin o havuzunu görünce kocaman, ucu bucağı yok. O havuzun etrafına herkes koşacak. Peygamberimiz bunlar benim ümmetlerim ya Rabbi diyecek. Melekler tam havuza yaklaşmış, havuzdaki kardeşlerim sudan içecekken melekler yukarıdan çengellerle, böyle çelikten elleriyle ellerini uzatacaklar ve Hazreti Muhammed'in ümmetinin koşan yüz kişiden doksan kişiyi geri çekecekler. Yüzde doksan geri çekecekler. Onları öyle bir fırlatacaklar ki taş fırlatır gibi. Peygamberimiz ümmetinin yüzde doksanını taş fırlatılır gibi mahşer meydanına, o cayır cayır yanan cehennem azabı gibi güneşin cayır cayır yaktığı ter denizinin içinde insanların boğulduğu, çırpındığı o denize doğru atıldığını görünce Resulullah Efendimiz ağlamaya başlayacak. Ey Allah'ın melekleri! Allah aşkına söyleyin, onlar benim ümmetim değil miydi? Senin ümmetindi ya Muhammed. Peki Allah bana bütün ümmetime şefaat etme hakkı vermedi miydi? Verdi ya Resulallah. Peki niye bunları kaldırıp kaldırıp attınız? Tam havuza geldiler. Bir tas su içselerdi Kevser havuzundan hiç değilse, ferahlasalardı. Onları niye attınız dediklerinde melekler diyecekler ki ey Muhammed, onlar senin ümmetlerindi ama senden sonra öyle günahlara battılar ki Allah onların üzerinden şefaati kaldırdı. Havuz başındaki o suyu onlara haram kıldı Allah. Ya Rabbi, bizi havuzun başından kovulanlardan etme ya Rabbi. Şimdi, şimdi ben bunu bir gün bu hadisi şerifi camide anlatırken böyle belli ki bu işlere çok itibar etmeyen ama namaza alışmış, namazına devam eden biri dedi ki ya hocam yüzde doksanını dedi sanki gidip saydın mı dedi. Dedim ki hadis kitaplarında böyle yazıyor. Ben kendim söylemiyorum, kitapta böyle yazıyor. Ben isterim ki yüzde bir bile atılmasın. Ama böyle yazıyor. Ama o çok değil mi ki dedi. Dedim ki bu namaz hepimize farz mı dedim. Farz dedi. Bizim bu caminin etrafı kaç kişi oturuyor? Bu mahallenin nüfusu otuz beş bin dedi. otuz beş bin. Kaç cami var dedim. yedi tane dedi. Bu mahallede yedi cami var. Üç tanesi büyük cami.
Peki o büyük camilerle beraber hepsi kaç kişi alır? Her biri bin kişi alsın, yedi bin. otuz beş bin kişiye farz değil mi bu namaz? Çocukları da çıkar. Ki cami dolu değil, dolu değil. Yani dolu olsa her cami bin kişi alsa bile bu camilerin yetmemesi lazım. Sabah namazı farz değil mi kardeşim? Farz. yirmi kişiyle kılınmıyor namaz hoca. yirmi kişi yok diyor sabahları. otuz beş bin, yirmi bin. Yüzde doksan doğru muymuş şimdi? Allah'ım ne olur ya Rabbi, ibadetleri bize sevdir ya Rabbi. Mahşer dehşettir kardeşlerim. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle haşrolursunuz. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün verilen her nimetten hesaba çekileceksiniz. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. Kimin tartıları, terazisi ağır gelirse فَهُوَ ف۪ي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Ona razı olacağı bir hayat verilir, mutlu olacağı, sevineceği. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. Kimin de tartıları, terazisi hafif gelirse فَأُمُّهُ haviye. Onun gideceği yer haviyedir. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ. Mahiyeti nedir ki? Ne demektir haviye? Narun hamiye. Kızdırılmış, çatır çatır yanan ateştir diyor Peygamberimize. Allah Kur'an'da söylüyor. Kardeşlerim, şimdi dua vakti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.